Murat Yetkin, Yetkin Report. Erdoğan bu cuma Şam'a gitmiyor ama bakın nereye gidiyor. Baştan söyleyeyim, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ona bu cuma namazını Emevi Camii'nde kıldırma yarışındaki meslektaşlarımızı hayal kırıklığına uğratacak belki ama bu cuma yani yirmi yedi Aralık'ta Şam'a gitmiyor. Yetkin Report'un Cumhurbaşkanlığı kaynaklarından edindiği bilgiye göre yirmi yedi Aralık Cuma günü Balıkesir'de olması öngörülüyor. Diyeceksiniz ki şaşırtmacı olabilir. Cumhurbaşkanı bakarsanız Şam'dan çıkar ama o ayrı. Programında Şam değil Balıkesir var. Hayır, bu sabah cephane fabrikasındaki feci kaza nedeniyle değil, ondan önce planlanmış AK Parti Balıkesir İl Kongresi'ne katılacak. yirmi sekiz Aralık Cumartesi de Bursa İl Kongresi'ne katılma programı var. Suriye rüzgarıyla yelkenini dolduran Erdoğan yüzünü içeriye çevirmiş durumda. Programını parti kongrelerine veriyor. Ankara Kongresi yedi Şubat, İstanbul Kongresi sekiz Şubat'ta. AK Parti İstanbul İl Başkanlığı'na eski tüfek Osman Nuri Kabaktepe yerine nispeten genç, kırk bir yaşında ama parti delegelerince sevilen Abdullah Özdemir'in getirilme kararı bu gündem değişikliğinin parçası. C H P de iki bin yirmi üçte o zaman kırk iki yaşındaki Özgür Çelik'i İstanbul İl Başkanlığı'na getirmişti. Şam'a seyahat biraz bekleyebilir. Parti kongrelerini hızlandırmak şeklinde ortaya çıkan bu gündem güncellemesi, Erdoğan'ın Suriye rüzgarıyla moral toplamaya başlayan seçmen tabanındaki heyecanı canlı tutma niyetini de gösteriyor. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun T yirmi dörtte Cansu Çamlıbel'e Erdoğan sonrası AK Parti içinde ya da dışında toparlanma senaryosundan söz etmesi, siyaset kulisinde şimdiden Gelecek ve Saadet AK Parti'ye dönebilir yorumlarına yol açtı. Nefes'te Deniz Zeyrek bu durumun Erdoğan, M H P lideri Devlet Bahçeli ve Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un sıra onda dediği anayasa değişikliği ısrarına ayrı bir imkan doğurabileceğini yazdı. Bu koşullar altında Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın Suriye'den taze bilgiler getirdiği yirmi üç Aralık kabine toplantısı ardından Şam'a seyahat biraz bekleyebilir görüşü ağırlık kazanmış olabilir. İşin içinde güvenlik kaygıları ve İran gitti, Türkiye geldi dedirtmeme kaygıları da var. Kaldı ki şu anda Türkiye'nin Suriye'ye ilişkin öncelikli konusu Türkiye sınırındaki P K K Y P G varlığının Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in talimatıyla tasfiyesi. A B D ve Fransa'nın çabası. Erdoğan'ın Suriye konusunda kabine toplantısı sonrasındakinden daha ayrıntılı açıklamaları yarın yirmi beş Aralık'ta AK Parti Meclis grubunda yapması bekleniyor.
Gerçi kabine toplantısı ardından P K K ve uzantıları için çember daralıyor dedi. Belki yarın, belki yarından da yakını sözleri yankı uyandırdı. Bu sözler yirmi iki Aralık'ta tam da Dışişleri Bakanı Fidan Şam'a gidip artık kravatlı haliyle Ahmet Golani El-Şara ile görüşürken Milli Savunma Bakanı Güler'in Kilis'te komutanları toplayarak Suriye'deki P K K Y P G'ye karşı askeri harekat hazırlığı üzerinde çalışmasını akla getirdi. P K K ve bağlantılı örgütlerin Suriye'deki varlığı, A B D'nin gün sayan başkanı Joe Biden'ın ulusal güvenlik danışmanı Jack Sullivan'ın Kürtlerin arkasında durmalıyız çıkışına rağmen sıkıntıda. A B D ve Fransa'nın P K K kontrolünde olmayan Suriyeli Kürtlerin platformu E N K S ile S D G'yi uzaklaştırma çalışmaları bile çok şey anlatıyor. Zaten Sullivan'ın savunma noktası da P K K'lıların IŞİD mahkumlarının tutulduğu hapishanelere gardiyanlık yapmasına dek daralmış vaziyette. Oysa yeni Suriye yönetiminin ekonomik olarak belini doğrultması biraz da halen A B D ve S G D kontrolündeki petrol yataklarına bağlı. Belki yarından da yakın. Ortada bir de zaman baskısı var. Dünyanın en sıcak köşesinde olduğu gibi siyasi aktörler Donald Trump yirmi Ocak'ta A B D başkanlığını devralana dek ne yapacaklarsa yapma ve yeni A B D yönetimiyle görüşmeleri o noktadan başlatma niyetinde. Son bir ay içindeyiz. Geri sayım başlamış durumda. Trump, A B D ordusunun Suriye'den çıkmama baskısına karşı ilk döneminde hayata geçiremediği Suriye'de ne işimiz var siyasetini uygulayabilecek mi? Bu ciddi bir soru. O nedenle Erdoğan'ın da ya kendilerini tasfiye edecek ya da edilecekler hedefinin yirmi Ocak'a dek gerçekleştiğini görmek istediği söylenebilir. Bu cümlenin ilk yarısı Biden yönetimine, ikinci yarısı Trump yönetimine adreslenmiş gibi duruyor. Dolayısıyla Erdoğan'ın Şam'a iki bin yirmi dördün son cuması gitmesinden daha öncelikli konular var masada. Öyle anlaşılıyor.